Erol Çalı, siz bize e, Hazreti Ali'yi anlatın. Çünkü e, o da çok ciddi bir fitneye maruz kalıyor ve sonrasında zaten e, vefatını biliyoruz.
Evet.
Buradan devam edelim.
Yani en çok fitneye maruz kalanlardan bir tane, daha fitneyle uğraşan daha doğrusu.
Evet.
En çok fitneyle uğraşanlardan bir tanesi Hazreti Ali Efendimiz. Hazreti Ali Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesinde büyümüş malumunuz. üç yaşında Ebu Talip'ten almış. Kendisi Hatice Validemiz evlendikten sonra. Ee, Hazreti Ali Efendimiz <clears throat> yani o, o haneye geldiğinde Hatice Validemizin bir evladı gibi zaten. Ee, erken yaşlarda hatta e, anlatılan rivayetlerde Hazreti Ali Efendimizin Kabe'nin içinde doğduğuna dair annesinin doğum sancısı çektiğinde e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da hamileyken gelip kendisi hamileyken ya Muhammed, o zaman daha Efendimiz'e henüz peygamberlikle serfiraz değil yani. Gerçi o ruhlar aleminde de peygamberdi ama şey olarak, dünyevi olarak e, diyor benim diyor çocuklarım diyor düşük yapıyorum diyor kendisi. Fatıma binti Esed, Hazreti Ali'nin annesi. Bu en son çocukları düşük yapıyor yani. Diyor dua et diyor, Allah diyor bunu sapasağlam bir evlat olarak. Efendimiz de yani o zaman tabi Hanif dini dediğimiz Hazreti İbrahim'den kalan, işte Varaka bin Nevfel'lerin bildiği, Hatice Validemizin bildiği, Abdülmuttalib'in bildiği bir din. Yani henüz daha küller altında kalmış bu, unutulmaya yüz tutmuş. Neyse orada e, Hanif dini yani.
Ne unutulmaya yüz tutmuş?
E, orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kendisine bir duası ve Hazreti Ali Efendimiz e, Kabe'nin doğum tavaftayken doğum sancısı tutuyor annesini. Orada doğum yaptığı söyleniyor. Zaten iki kişi olduğu söyleniyor Kabe'nin içinde doğan. E, daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu çok seviyor Hazreti Ali'yi. Yani çok aşırı bir muhabbeti var. Hatta bazen Mekke'de böyle Hazreti Ali Efendimiz doğuşta biraz böyle zayıf şeyle vücut, vücudu zayıf yani. E, omuzunu alıp gezdirdiğinde Mekkeli müşrikler alay, alay ederlermiş. Ya Muhammed, Mekke'de o kadar yiğit gürbüz çocuklar var. Bu abreş tabiri kullanıyorlar. Yani hastalıklı bir adammış Mekke'de. Onun lakabını verirlermiş bu tür sıskalara. Bu abreşinle mi bize gelip gösteriyorsun falan. Yani bunu belki hocam buna tabii bu hikaye olduğu için hocam şey yapmayabilir de.
Ya bunlar hikaye yani, gerçekten yapmayın bunu ya.
Hani bu Hazreti Ali hayır niye
Anlatın hikayeyi de bir şey demiyorum.
Ama ne, ne
Ama
küçültmez yani.
var ki?
bir hikaye olarak
Hı hı.
E tamam.
dinliyoruz, güzel.
Yani e, orada tabii Hazreti Ali Efendimiz'e alakalı o kelimeyi söyleyince, abreş tabirini kullanınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam
Şimdi Ali'yi çok seven insanlar bu tabirinizden rahatsız olurlar. Bir şey söyleyeyim.
neyden?
Yani bu sözün Hazreti Ali için, hayır öyle bile olsa, işte Hazreti Ali'nin sıska mıska bir insan olduğu, sakat bir
Hayır bakın Mekkeliler bunu kullanıyor. Ama Şunu da şunu abi
Ama canım ayıp bir
insan olduğu.
vücudan ne yapalım?
şey mi sıska olmak?
Vücuda öyle gelen şeyler de öyle.
Nereden biliyorsunuz öyle olduğunu?
Ya hocam o zaman Kur'an'da bulacak mıyız Hazreti Ali'nin şeyini?
<laughs> E o zaman.
Nereden bulalım yani?
Ama bir şey söyleyeceğim hocam, yani doğrudur yanlıştır ona bir şey demiyorum ama bunlar kanlı canlı yaşamış insanlar.
E açalım Kur'an'dan bakalım Hazreti Ali nasıldı yani?
Şimdi bakın Pelin Hanım, ben şundan söylüyorum.
Yani bu insanların da başına bir şey gelecek. Yani ben şahsen merak ediyorum.
Eyvallah da yalnız şimdi öbür taraftan Hazreti Ali'yi işte şey e, şekil itibariyle böyle muhteşem bir kişi
Neyini anlatalım hocam?
Yakışıklı.
olarak gösteren
Hmm.
Evet.
insanı ne diyeceğiz?
E ne olur hocam, din değil ki bu, gösterse göstersin yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hazreti Ali çok yakışıklı olsa onun şu anki değerine ne katacak?
Ne olur yani? Ne olur yani?
Sıska olsa ne indir? Yani benim gözümde mesela Hazreti Ali Hazreti Ali'dir.
Ne olur? Hayır hocam, sonunu dinlemek lazım.
Hı.
Şimdi öyle deyince Allah Resulü diyor ki vallahi siz buna bugün bunu diyorsunuz ama yarın diyor bu tacınızı tahtınızı yerle bir edecek, Allah buna aslanım diyecek diyor. Yani bu tabiri kullanıyor yani. Hocam beklemedi ki diyeyim yani. Burada Alevi, Alevi kardeşlerimiz itiraz etmez buna hocam yani. Şimdi <clears throat> tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesinde büyümesi onun.
Hocamız akademisyen ya, o biraz daha şey istiyor böyle e, değil mi?
E ama e şimdi ne
Ayağı yere bassın gibi.
İspatlı.
yapayım ya ben Hazreti Ali Efendimiz'i Kur'an'da bulamam
Ama ben inanın bunları çok merak ederim.
Şimdi ama şimdi müsaade edin, bakın şimdi
ki vasıflarını yani.
Ama yok hocam ya, ben izleyicimizi tanıyorum.
konumuz din ya. Benim bütün derdim mesele ne?
Seviyor
Tamam
Tabii.
izleyicimiz de böyle şeyleri.
eyvallah, seviyorsa dinleyelim.
Yani bu
Tabii ki seviyor.
Evet.
geçmiş ya, şeylere geçmiş. Biri almış yazmış, ne yapalım?
Tabii ki.
Yani neticede hocam da kaynak olarak birilerinin yazdığını verecek bize yani. Ne, kimi verecek başka? Ondan sonra tabii Hazreti Ali Efendimiz bir rivayete sekiz yaşında, bir rivayete on yaşında Müslüman olduğu. Hatta ilk çocuk Müslümana tasnif ediyor sahabe. İşte erkeklerden Hazreti Ebu Bekir, kölelerden Hazreti Zeyd, çocuklardan Hazreti Ali, e, şeyden de Hazreti Hatice validemizi zikrederler.
Kadınlardan Hazreti Hatice.
Orada e, tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ali Efendimiz'i aslan yapan şeylerden bir tanesi, Efendimizin yatağında bir gencin, bakın yirmi yaşında, on dokuz yirmi yaşlarında bir gencin hayatı en çok sevdiği bir dönemde, kanının böyle daha hızlı aktığı bir dönemde ölümü göze alarak, bilerek, bakın ölümü göze alıyor. Efendimizin yatağında yatması Hazreti Ali Efendimiz'i büyüten şeylerdendir.
Bir de uyumuş uyumuş.
Daha sonra yani tabii ondan sonra tabii hicret sonrası hadisesi, Fatıma validemizle olan e, izdivacı, daha sonra Efendimizin vefat hadisesi var.
Ben ona şaşırıyorum en çok.
Vefatında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Abbas amcası. Zaten aslında bugüne kadarki fitnenin sebebi ne aslında mezhep, ne şu, ne eli bağlamak, ne eli sallamak, ne şu kadar abdesti şöyle etmek değil de Müslümanların yaklaşık on dört asırdır içinde düştüğü mezhep şey meselesi, fitne meselesi, imamet meselesidir aslında.
Yani Kur'an'ın ahlakına baksanız yüzde doksanı, Kur'an'ın yüzde doksanı ahlak, ibadet, ahiret, e, efendime söyleyeyim imanken yüzde biri bile olmayan imamet meselesi getirilmiş, işte akide kitaplarına koyulmuş, fıkıh kitaplarına koyulmuş. Biri demiş ki imama böyle etmeyen imansız gider, öbürü demiş ki imam şu olmazsa imansız gider derken bu çoğalmış. İşte Hazreti Ali Efendimiz'i kendi muasırlarının istifade edememesi, kendi muasırında fütuhatların olamaması, bakın on sene, işte dört buçuk seneye yakın halifelik yapmış. Hazreti Osman'ın son yıllarına kadar yani kendisi o dört buçuk senede ya Emevi ile uğraşmış, ya Harici ile uğraşmış, ya onunla ya bununla, bakın hep içte. En sonu tabi Sıffın sonrası, Sıffın'da yine binlerce, Nahrivan'da ya, Nehrivan'da yüz bine yakın haricinin öldürüldüğü söyleniliyor yani. Yüz bine yakın. Bunlar ne için öldürülüyor? Bunlar birbirlerine sen şunu ettin kafir oldun, sen şunu ettin kafir oldun. Bakın şimdi ne namaz var arada, ne oruç var, ne hac var, ne zekat var. Sırf imamet meselesi. Sen niye imam halifeliği e, hakemliğe tercih ettin diye hariciler zuhur etti Sıffın'da.
Orada aslında bakın, orada asıl şey, ben size e, tamamlamak için söylüyorum.
Şimdi, şu, hı hı.
İmamet meselesi çok sonra çıkmış bir şey. İmamet değil. Haricilerin orada çıkış sebebi, ha sen Kur'an'ın hükmünü e, reddettin, dolayısıyla kafir oldun.
Kur'an'ın hükmüne zıt bir hareket ettin diyorlar yani. Kafir oldun diyor. Şimdi aslında tabii
Yani onun için imamet meselesi daha sonra çıkan bir olay.
Peki o dönemde böyle kafirleri öldürmek serbest mi?
mesela e,
Hani bu kadar canlar gidiyor ya.
mürtet oluyor yani, mürtet.
Hani kafiri öldürürsen sevap kazanırsın gibi bir anlayış mı var?
Allah korusun. Şimdi bakın işte bu, bu da büyük fitnelerden bir tanesi. Yani
Hayır, bu kadar canlar gidiyor ya, onu şey yapmaya, açmaya çalışıyorum o mevzuyu.
şimdi tabii bu şeyde e, hariciler denilen kişi o zamanın El-Kaidecileri. El-Kaide bugün ne yapıyor gelip bu tip şeyler? Diyor ki sen mesela e, ha, gittin, sen kafirsin, gittin.
Oku bakayım Fatiha'yı, okumazsa.
Şey anlatıyordu bu İz televizyonunun sahibi Coşkun Aral. Bir şeyde dinledim ben.
Coşkun Aral.
Ee, Afganistan Savaşı sırasında ben diyor, affedersin tuvaletimi yaparken ayakta geldi bir tane, sen kafirsin. Niye?
<laughs> Buyur.
Hayda.
Sen demiş ayakta işiyorsun. Hemen öldürecek beni diyor. Anında.
Şimdi mevzuyu görüyor musunuz? Nereye gidiyor?
Ay.
Dedim ki ya bir dakika, ben Müslümanım dedim. Bak ayağımda kurşun yarası var o yüzden. Eğer o kurşun yarası olmasa ben şimdi ölmüştüm diyor. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Ee, bu haricilik Bedevi harici herhangi bir, yani Kur'an'ı ve İslam'ı fikri bir e, ameliye sonucunda kabul etmiş değil, cahil. Sadece gösteriş, sadece e, şekilden ibaret bir şey zanneden, teferruatı din haline getirmiş cehalet erbabı insanlar. O zaman e, Hazreti e, gelip Ali'ye diyorlar ki sen ne hakla şey yaptın? Sen kafir oldun, anında bitti senin işin.
Ay ne çabuk.
Hemen biletini kestiler.
Aa.
İşte niye? Aslında neticede şu var. Mesela hariciler Hazreti Ali'nin safındaydılar. Sıffına geldikleri zaman beraberdiler yani.
Hakem olayından sonra
Yani Ali, Ali taraftarıydılar bunlar.
Tabii hakem olayında ne oldu? Halifeliği gitmiş oldu. Ya aslında yine neticede oraya dayanıyorlar. Sen bizim reisimizdin, niye bıraktın? Niye onu hakemi tercih ettin diye. Orada bir zaten umuru dünya maharete bakar, selahiyete bakmaz. Hazreti Ali Efendimiz çok salihtir, çok mahirdir ama öbür tarafta siyasi bir adam var yani. Arap'ın dört dahisinden biri olarak zikrediliyor. Yani Muğire bin Şube de yanında dahilerden bir tanesi. Amr bin As yanında. Neyse. Şimdi bu mesele aslında yüzde doksan dokuz olan Kur'an'ın ahlak, ibadet, ahiret, nübüvvet, yüzde bir olan imamet meselesi bakın. Sünni dünya dediğimiz zaten sünni deyince öbürü başka oluyor. Aslında böyle tasnif etme de bir garip bir şey. Yüzde doksan dokuz,
Aman yapmayın o zaman, siz de mezhepleri iş, e, inkar etmiş olursunuz.
yüzde yok hocam, estağfurullah.
E ya?
Şimdi yüzde doksan dokuzu biz memnun edeceğimiz yerde yüzde biri ihya etme adına.
Şimdi Sünni... He?
Şimdi bir atıyorum. Moskova'da İslam'ı yaşayan bir adam ölse cennete gitmeyecek mi?
e, gidecek.
Orada halifelik yok diye, orada şeriat yok diye. Suudi Arabistan'da Kabe'de yatan bir adam Allah'ın hükmüyle veya Allah'ın çizdiği o çizgi dışında haramzade yaşasa cennete gidecek mi? Buna biz karar verebilir miyiz veya hüküm verebilir miyiz? Şimdi bir insanın cennete gitmesi için halifelik olması, şeriatının işte olması bu şart değil ki. Bir kere insanın yüzde doksan dokuz Kur'an'ın ahlakı olan, yani kendisinin hem şahsi planda, hem içtimai planda, hem devlet planlarında milletin bir kere hukukullah, hukuk, hukuku ibad dediğimiz hem Allah hukuku hem kul hukuku, bunlara riayet etmesi lazım. Bunlara riayet etmeyen Kabe'de yatsa da sıkıntılı zaten. Şimdi ne oldu? Eğer imamet mevzusu, bakın fitnenin çıkış sebeplerinden bir tanesi, yani halifelik mevzusu daha doğrusu, imamet diyorum da ben hocam imamet daha sonra diyor. Halifelik mevzusu çok ciddi bir müessese olsaydı Osmanlı ikinci. Abdülhamid'e kadar bunu kullanma, kullanmış olurdu. Hiç kullanmadı. Bu bir. Çok ciddi bir müessese olsaydı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam son cümleleri, bakın son cümleleri, final cümlesidir bu. Artık dünyadan ruh şey cismen de ayrılıyor yani.
Bedenen. Hı hı.
Bedenen de ayrılıyor, ruhen de. Şimdi bakın, düşünün ki bir insan vefat ediyor hocam. Son final cümlesi ne olur?
Dinin özü olan, bakın diyor ki Mürû Ebu Bekrin fesalli bin nas, değil mi hocam? Hazreti Ebu Bekir'e söyleyin, insanlara namaz kıldırsın. Bakın namaz oluyor. Şunu demiyor. Benim yerime şu geçsin, benim yerime bu geçsin. Bunu demiyor. Şimdi onun için e, demek ki imamet mevzusu, halifelik mevzusu İslam'ın özü değildi. Çok önemli bir mesele değildi. Daha sonra siyasi olarak bu kullanılmaya başlandı. Bu Hazreti Ali Efendimiz de o dönemin şartları fitne olarak bu zirveye de çıktı. Öbürü dedi ki ben halifeyim, o dedi ben halifeyim. Bu din değildi, bu dinin özü değildi. Bu fitnenin belki de en şeyiydi. Peki ne oldu? Hariciler karar verdiler Sıffın sonrası. Artık İmam Ali ne fetihlerle uğraşıyor, ne tebliğ ve irşatlarla uğraşıyor. O hale geldi ki artık yani Hazreti Hasan Efendimiz gece diyor, hani anlatılıyor, kitaplarda geçiyor. Oturuyorduk. Dedi ki oğlum bugün ayın kaçıdır yani? Baba dedi bugün Ramazan'ın yirmi yedisi. yirmi yedisi. Elbette ki dedi benim de göçüm gelmiş. Kervan yaklaşıyor yani. Anlamıyorlar tabi.
Kim diyor bunu?
Hazreti Ali Efendimiz diyor. Çünkü diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya, ya Ali diyor, senin şu başından akan kan diyor sakalını boyamadıktan sonra sen diyor şehit yani şey olmazsın, bize vasıl olmazsın. Ondan sonra e, tabi gece yatıyorlar. Sabah namaza gidecekler beraber mescide. Mescide yakınlar zaten. Hazreti Hasan Efendimiz geliyor ki Hazreti Ali Efendimiz yanına. Baba diyor sabaha kadar uyuyamadım diyor. Ruhuma bir sıkıntı bastı. Bu nedir? Sabret oğlum diyor. Sabren ya Hasan diyor. Sabret. Sabah olunca diyor görürsün. Evden dışarı çıkıyorlar. Dışarı çıkınca derler ki kümes hayvanları bağırmaya başlıyor. Kümes hayvanları. Hazreti Hasan diyor baba bu ne diyor. Baba bu ne diyor. Ondan sonra oğlum diyor sabret. Sabah olursa görürsün diyor. Dışarı çıkıyorlar. Mescide gelirken mescide cübbesi takılıyor. Cübbesi takılınca böyle e, yırtılıyor cübbesi. Baba diyor bu musibetler neyin nesi diyor. Bu dünden beri diyor başımıza dolanıyor diyor. Oğlum sabret görürsün diyor. Ve Hazreti Ali Efendimiz belki de en şerefli namazı olan son namazıdır o. Cemaate namaz kıldıracak. Allahu Ekber diyor. O muhteşem tekbirini alıyor. E, Sure-i Yusuf'u okuyor. İnneme eşkü bahsi ve huzni ilallah ayetine geldiği zaman ağlıyor. Ben şikayet, ben dağınıklığımı, ben sitemimi Allah'a arz ederim yani. Bu halimi. Çünkü çok çekmiş. Çok çekmiş. Rüyada, rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüğü söyleniyor. Allah Resulü kendisine ya Ali nasılsın, halin nasıl dediği zaman ya Resulallah görüyorsun ümmetim bana ne yapıyor diyor.
Ümmetim beni üzüyor diyor. Öyle bir rivayetler de var. Ondan sonra ya Ali ümmetime diyor, ümmetim seni bilmiyor diyor. Onlara kızma diyor, seni bilmiyorlar diyor. Senin ne olduğunu bilmiyorlar. Ondan sonra Hazreti Ali Efendimiz tabi İbni Mülcem zalimi, o haricidir yani. Yine e, bir ekip kuruyorlar. Biri Hazreti Muaviye'ye doğru gidiyor öldürmeye, biri Hazreti Ali Efendimiz'e geliyor öldürmeye, şehit etmeye. Orada e, İbni Mülcem işte birinci rekatta Hazreti Ali Efendimiz secdedeyken mübarek baş, baş tarafına vuruyor hançeri. Zehirli hançer tabi bu. Hemen kana karışıyor. Orada vefat etmiyor bir müddet. Duruyor. Onu yakalıyorlar İbni Mülcem'i. Hazreti Ali Efendimiz ona süt gönderiyor. Diyor ki korkmuştur diyor, içsin bunu diyor yani. Adam diyor ben onu öldürmüşüm diyor. Ben onu yaralamışım, ben onun sütünü mütünü içmem diyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki benim ikramımı kabul etmedi. Etseydi belki hakkımı helal ederdim kendisine. Öyle de bir rivayet söylerler yani. Orada Hazreti Ali Efendimiz'i şehit ediyorlar. Hazreti Hasan Efendimiz, hani daha sonra rivayetler uyduruyorlar. Hazreti Ali Efendimizin işte tabutunu geldi birileri aldı götürdü, bir gaybe gitti falan. Hazreti Hasan Efendimiz bizatihi namazını kıldırmıştır. Kendisi orada Kufe'ye e, şey yapmıştır, e, defnetmiştir.